Kentsel dönüşüm, açık ve net söylüyorum. Nasıl anlarsanız anlayın. Yöneticiler, hükümet, belediyeler veya işte karar vericiler. Açık ve net konuşuyorum, dobra dobra. Rant yaratmadığınız müddetçe kentsel dönüşümü 500 yılda bitiremezsiniz. Rant yaratmadığınız müddetçe o binaları yıkamazsınız. Rant yaratmadığınız müddetçe vatandaş cebinde parası yok, nesini versin? Rant yaratmaya açalım. Şimdi burası bina. Şimdi ne diyor? Kentsel dönüşüm yapıyoruz. Kentsel dönüşüm yapıyoruz. Yapıyorsun ha. Yapıyorsun. Sevsinler sizi. Burada binayı yıkıyorlar efendim. Tamam mı? Yıkıyorlar binayı. Yerine yapıyorlar parsel bazında. Hadi bazen büyük firmalar böyle topluyor, bir ada oluşturuyorlar. Yapıyorlar. Ya kardeşim sen başta mahalleyi bir dönüştürme kararı ver. Yani atıyorum bir mahalle 100 bin metrekare veya 200 bin metrekare neyse. Şimdi burada bir katlı, iki katlı, 3 katlı, 5 katlı, 8 katlı evler var. Şimdi parsel bazında yaparsan yıkıp yapıyorsun sadece. Mevcut konumu koruyorsun. İmar neyse onu uyguluyorsun. Ama daha bütüncül bir şekilde mahalleyi baz alacak olursan şayet oradaki kayıp metrekareler, atıyorum şu anda mevcut yapıların toplamı inşaat 100 bin metrekare ise kayıp metrekareler yeni projeyle belki 200 bin metrekare inşaat yapılacak. Onun sen altyapısını yapmadan, sosyal donatılarını yapmadan parsel bazında yıksan ne olur? Diğer türlü mahalle bazında yaparsan müteahhite verilecek para oradaki ranttan çıkacak. Rant yaratman lazım. Bir katta fazla vereceksin. 5 kata 6 diyeceksin, 8'e 9 diyeceksin kardeşim. Orada rant yaratmak zorundasın ki vatandaşın evi dönüşsün. Vatandaşa diyor ki efendim diyor ben sana 1,5 milyon diyor kredi vereceğim diyor. Bunun diyor 100 bin lirası taşınma kira, 700 bin lirası diyor hibe, 700 bin lirası bana bedelsiz yani faizsiz öde diyor. Tamam da vatandaşta para yok kardeşim. Para yok. Bunu da İstanbul'a özel yapıyorlar. Ne olması lazım o zaman? Rant yaratacaksın, rant. Sonra prefabrik bir konumda devletin hazinenin çok güzel yerleri var. Tutacaksın. Orada yıkılacak atıyorum 100 bina, 200 bina, 300 bina, 1000 bina varsa, orada yaşayan 5 bin, 10 bin kişi varsa onları müstakil bir şekilde prefabrik konutlara taşıyacaksın. Evini hemen yapacaksın, vereceksin, evine geçecek. Oyalamayacaksın. Yani vatandaşı oyalamanın bir anlamı yok. Burada efendim kentsel dönüşüm. Rant olmadan olmaz. Olmaz. Rant yaratmak lazım. Şimdi rantsal dönüşüm mü, kentsel dönüşüm mü? Evet efendim. Rant olmadan olmaz. Müteahhit bedava yapamaz. Müteahhit yapacak, yaptığının karşılığını alacak. Para harcayacak. Bedava yapacak hali yok. Devletin gücü de milyonlarca konut yapmaya yetmez. Milyonlarca konuta devlete yap derseniz, devlet cebinde parayı bunu harcarsa bu defa hepimiz aç kalırız. O milli gelirden paylar o ranta gider. Rantı kendi içinde yaratacaksın, kendi içerisinde devinim sağlayacak. Rantı kendi içinde yaratacaksın. Oranın bir katma değeri varsa vatandaş bundan istifade edecek. 3-5 kişi istifade etmeyecek. Eşit paylaşılacak. Bu iş böyle yürür. Konut Bakanı olamadı gitti ya. Ben söylüyorum, Konut Bakanı olayım, 6 ayda barınma sorununu çözmezsem namerdim. 34 yıllık tecrübemle söylüyorum bunu. İzmir Emlak Kulübü Başkanı olarak titrimi de ortaya koyarak söylüyorum efendim.